Hayal Ailesi.
Merhaba, spa salonuma hoş geldiniz. Ah, Barbie geliyor. Merhaba Sevcan, randevusuz geldim ama kendimi dışarı anca atabildim. Yer var mı acaba? Şanslısın Barbie, uygunluğum var ama sen randevusuz gelmezdin. Endişeli de gözüküyorsun. Bir problem mi var? Ay Sevcan sorma. Bir haftadır 3 kişinin işini yapıyorum. Bir tanesi doğum izninde, iki tanesi hastaymış, gelemiyorlar. O yüzden çok yoğundum. Manikür yaptıracaktım. Hazır gelmişken bir de fön çektiririm diyordum. Olur mu? Ben manikür suyunu hazırlayayım Barbie. İşte yine bir mail. Şunu cevaplayayım. Hı hı. Barbie, telefonu bırakırsan o eline başlayabilirim. Ay şimdi de çalıyor. Elimde suda. Sevcan sen bakar mısın lütfen? Tabii.
Alo, risaleleri nereye koydunuz acaba?
Masamın altında çekmece var ya orada.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim. Ay, bakmadan arıyorlar beni. Hı? Ay şimdi okuyamayacağım. Ay açayım. Ay, ay, alo. Birazdan cevaplayacağım. Tamam, iyi günler. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Barbie, artık telefonu kapatsan da fön çekmeye başlasam bir sonraki müşteri gelecek. Hı hı. Ay ben sizi birazdan arayayım olur mu? Hemen mi gelmeliyim? Tamam geliyorum o zaman. Ay, Sevcan benim hemen ofise dönmem lazım. Barbie böyle mi gideceksin? Kafanda bir güdüler kaldı. Sonra getiririm. Tamam. Neyse şurayı toplayayım.